Saygıdeğer konuklarımız, sevgili meslektaşlarım, tekrar hoş geldiniz. Bu güzel temennileri için öncelikle Oda Başkanımız Yahya Arıkan'a ve Sosyal Etkinlikler Komite Başkanımız Sezen Kayan Hanımefendi'ye günün önemini belirten güzel sözleri için teşekkür ediyorum. Evet, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü, yine birlikteyiz ve hep birlikte olmaya da uzun bir süre devam edeceğiz. Ancak bu sabah kahvaltı haberlerinde altı kırk beşte güne böyle güzel başlarken Kadınlar Günü bugün, işte bugün her şey çok güzel olsun temennileriyle televizyonu açıyorum ve bir kadına şiddet haberi. Yine bir kadın öldürüldü. Yani kahvaltıda bu benim hakkım mıydı? Böyle bir günde bizim hakkımız mıydı? Şimdi güzel konuklarımız var tabii, bunları paylaşacağız ve kendilerine sorularımızı soracağız. Çiğdem Aydın, Kader, Kadın Adayları Destekleme Derneği Başkanı. Ben bir yazı dizisinde kader sınıfta kaldı diye bir not okudum. <laughs> Gerçekten kader sınıfta kaldı mı? Biz kadınları ne kadar koruyabiliyoruz? Bu yolda ne kadar destekle, azimle yürüyebileceğiz? Buyurun, size sözü veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar süremiz var Sayın Başkanım?
Rica ederim. Ee, on beşer dakika, yirmişer dakika olabilir.
Çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle e, Kader'i davet ettiğiniz için, beni davet ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum ve bu güzel toplantıya emeği geçen e, herkesi kutluyorum. Biz e, Kader olarak Kadın Adayları Destekleme Derneği uzun adımız, kısa adımız Kader. İşimizde siyasi mekanizmalarda, karar alma mekanizmalarında kadınların sayısını artırmak. Çünkü bizim bakış açımızdan e, yeterince yönetici kadın olmazsa, vali, hakim, savcı, belediye başkanı, kaymakam, milletvekili, RTÜK'te, Sayıştay'da, Danıştay'da kadınlar olmazsa eğer, kadınların hayata katılımını sağlayacak kararlar alınamaz diye inanıyoruz. Ve zaten Türkiye'nin içinde bulunduğu tabloda bize ne kadar haklı olduğumuzu gösteriyor. Bugün mecliste yetmiş dokuz kadın var. Bu bugüne kadar ulaştığımız en yüksek oran, biliyorsunuz oran olarak on dört virgül iki. on barajını, yüzde on barajını geçtik diye bir parça moral bulduğumuzu söylemekle birlikte dünya ortalamasının halen çok daha altındayız. Ayrıca bu mecliste yetmiş dokuz kadın olması demek, kaç erkek olması demek? Bir kısa hesap, iki kişi görev başındayken hayatını kaybettiği için şu anda mecliste dört yüz altmış dokuz erkek var.
dört yüz altmış dokuz erkek karar alıyor ve onların arasında yetmiş dokuz kadın. Şunu da yapmamız lazım, bunu da yapmamız lazım diyor. Meclis biliyorsunuz komisyonlar halinde çalışır. yirmi bir ihtisas komisyonu var. Konular oralardan geçer. Savunma olsun, içişleri olsun, kanunlar, şunlar bunlar. yetmiş dokuz kadın olunca her komisyona iki ila üç kadın düşüyor. Komisyonlar yirmi ila yirmi beş kişi nüfuslu. Dolayısıyla o grubun içinde de bir çalışma yapmaları çok mümkün olmuyor. Yani bunlar birbirine bağlı. Hani kadın sayısı artsın artsın, evet. Niye artsın? İşte tam da bunun için artsın. Kadınlar ölmesin diye. Kadınlar seçilebilsin, kendi hayatları hakkında karar alınan yerlerde olabilsinler diye. Ekmeğin fiyatı kaç para olacak? Çocuklar kaç yaşında okula gidecek? Giderken ne giyecek? Semtimizde bir park olacak mı? Bir, bir lambalar yanacak mı sabaha kadar kadınların güvenliği için? Tüm bu kararların alındığı yerlere bakıyorsunuz, hiç kadın yok. Halbuki sizler varsınız. Çok sayıda kadın avukat var, çok sayıda kadın doktor var, çok sayıda kadın öğretmen var. Ama karar alınan yerlerde yok. Milli Eğitimde öğretmenlerin yüzde doksan dördü kadın, ezici çoğunluk. Okul müdürlerine bakıyorsunuz, yüzde dört sayıları. İl milli eğitimlere bakıyorsunuz, yani o il için okulların tamamını yöneten kişi. Bir tane var Samsun'da, tek, seksen bir ilde. Vali olarak bakıyorsunuz yine seksen bir ilde tek kadın valimiz var. Şimdi bu rakamlar son derece korkunç ve kadınların tamamen dışlandığını gösteren bir şey. Çünkü o koltuklara oturacak donanımda kadınlar var Türkiye'de ve de üç beş kişi de değiller. Yüz binlerce böyle kadın var. Ona rağmen bu yapılmamakta. Yani burada bir tavır var. Devlette bir tavır var. Biz Kader olarak her yıl sekiz Mart'ta bu tür bir Türkiye fotoğrafı çekmekteyiz. Bunların adı da kadın istatistikleri. Bu yıl altıncısını yaptık. Bir ayrı problem, e, bilginiz olsun diye söylemek istiyorum. Cinsiyete göre ayrıştırılmış veri toplanmıyor ülkemizde. Yani bazı şeyleri, peki burada kaç kadın var, kaç erkek var diye sorduğunuzda herhangi bir cevap alamıyorsunuz. Çünkü verileri böyle tutmuyorlar. Mesela bu <laughs> Mesela bu on yıldır filan, e, uğraştığımız bir mesele, yani TÜİK'le bunun böyle yapılması gerektiği, neyse yapılmıyor. Sonuç olarak biz kendi verimizi kendimiz topluyoruz ve bunları web sitemize koyuyoruz. Arzu ederseniz oradan bakabilirsiniz. Bu yılkini de her sekiz Mart'ta çıkıyor bunlar. Bu yılkini de çıkardık. Bu ilk başladığımız yıl on bir sayfaydı. Bu sene yirmi altı sayfa. Çünkü sürekli olarak istatistik, e, icat ediyoruz ve bunları topluyoruz. Bilgi edinme kanunu çerçevesinde çok sancılı da bir iş. İçinde cevaplar da var. E, bizde bunun cevabı yok diye cevap geliyor mesela mahalli idarelerden filan. Böyle çok da eğlenceli şeyler var. Bir de bu sene dedik ki karnemizi karne biçiminde yapalım. Bunun adı karne. Bu sene böyle bir karne yaptık. <laughs> Türkiye'ye bir adet karne verdik. Ee, burada da e, rehber öğretmenin öğrenci hakkındaki görüşü diye bir bölüm var. O bölüme de kendi yorumlarımızı yaptık. Öğrencimiz Türkiye.
Öğrencimiz demokrasinin gereği olan eşit temsilin sağlanmasında başarısızdır. Uluslararası sıralamalarda Türkiye'nin hak ettiği yere gelmesinde gerekli adımları atmamıştır. Öğrencimiz potansiyelini gerçekleştirememektedir. Yorum senin Türkiye dedik. Bu hakikaten bir Türkiye fotoğrafı. Hiçbir yerde kadın olmadığının listesi. Bu korkunç bir liste. Bunu el birliğiyle değiştirmemiz gerekiyor. Hükümet çeşitli hedefler açıklıyor. İşte biliyorsunuz Türkiye'yi e, onuncu büyük ekonomi yapacağız. Mesela böyle bir hedef koyuyor. Bu sene diyor bütün kaynakları kadın istihdamını artırmaya ve kadına yönelik şiddeti durdurmaya harcayacağız. Bu türden hedefler koyuyor. Fakat biz diyoruz ki bu hedeflere varmak mümkün değil. O hedeflere varma yolunda eğer kadınlarla birlikte çalışılmazsa o hedeflere varılamayacak. O kararlar alınamayacak. Çünkü bugüne kadar gördük ki ve bunu sadece son on yılımız, son A K P e, iktidarı için söylemiyorum. Ben aşağı yukarı yirmi yıldır kadın hakları aktivistiyim. Daha önce de mecliste olup bitenleri, medeni yasa değişirken mecliste olan ANAP, D S P, M H P koalisyonunu da gayet iyi hatırlıyorum. Ee, benimle birlikte elbette hatırlayan arkadaşlarım var. Ee, Habibe de onlardan biri. Ee, o erkek akıl, erkeği norm kabul eden, Sayın Başkan'ın az evvel bize T D K sözlüğünden okuduğu şekilde, erkeği norm kabul eden bir akıl var karşımızda. O aklı delebilmek, onu ikna edebilmek zorundayız. Bunu yapmanın tabii çeşitli yolları var ve en etkili yolu da tabii siyaset ve oy. Yani oyumuzu kullanmak ve yurttaş olarak onları bu anlamda zorlayabilmek. Bu erkek akıl öyle bir akıl ki e, kimi erkekleri de o norma uymadığı için dışarıda bırakıyor ve aşağılıyor. Sonuç olarak onların da buradan bir sıkıntısı var. Yani bu norma uymayan erkeklerin de büyük sıkıntısı var. Kadınlar ise tamamen norm dışı. Size bir çok kısa bir bununla ilgili bir şey anlatmak isterim. Geçen çarşamba günü Şişli Anadolu Lisesi'nde, bu benden mi kaynaklanıyor? Yok. Şişli Anadolu Lisesi'nde Leoslar bir konuşma tertip etmişler. Öğrencilere kadın hakları anlatalım diye. Bana da dediler ki konuşmacı olur musun? Tabii olurum. Zincirlikuyu'dan taksiye bindim. Şişli e, Anadolu Lisesi'ne gidiyorum. Taksi şoförü dedi ki öğretmen misiniz? Okulun adresini verince. Hayır dedim, bir konuşma için davet edildim. Konu ne dedi? Kadın hakları dedim. Aa abla sen orada dur. Bak ne yapmalısınız diye bir konuşmaya başladı.
Ben bunu dinledim tabii, yani yurttaşın fikri. Fakat ve şöyle dedi, abla yanlış yoldasınız. Çünkü bu şiddet filan uygulayan erkekleri de kadınlar yetiştiriyor. Yani evvela kadınları terbiye edeceğiz abla, sen beni dinle. Sen bırak bu işleri filan diyerek bana gayet güzel bir ders verdi. Gayet böyle nasıl neyi nasıl yapmamız gerektiğine dair ayrıntılı tarifler. Kendisinin de bir kızı varmış, on iki yaşındaymış. Ona nasıl muamele ettiğini, işte kızıyla birlikte yaptığı etkinlikleri filan da anlattı. Şimdi erkek akıldan kastettiğim tam da böyle bir şey. Erkek o, kadın benim. Dolayısıyla benim yapmış olduğum tahsil, düşüncelerim, bu alandaki tecrübem, yani bir okul var, beni konuşmaya çağırmış filan. Demek ki hani beğenmişler beni, değil mi? İstemişler gelsin de şu kadın fikrini söylesin demişler ama mesela şoför için bu bir şey ifade etmiyor. O bana hani abla sen dur bak şimdi beni dinle filan diyerekten. Erkek akıl tam olarak böyle bir şey. Sizi yok sayıyor. Ne eğitiminizde, ne varlığınızda, ne şunuzda, ne bununuzda sizi kale alıyor. Ve böyle bir durum var. Bunu yenmenin yolu hakikaten bu sivil toplum kuruluşlarında olmak, birlikte çalışmak, örgütlü olmak, bir arada olmak. Bu önemli. Çünkü bunu, bunu duyuyorlar. Çünkü aynı zamanda biz seçmeniz, oy sahibiyiz yani. Bu, bunu istiyoruz dediğimiz zaman bunu dinlemek durumundalar. Bütün bu problemler, yani kadına, kadınla ilgili bir şey konuşurken artık hani bizi artık çok rahatsız etmekle birlikte çok bilinen bir şey olduğu için hani kadın sağlığı bakıyoruz, perişan durumdayız. E, kadına yönelik şiddet, evet günde e, üç kadın kaybediyoruz. Felaket bir rakam yani, inanılır gibi değil. E, politikaya bakıyoruz, kadınlar yok. Kadın eğitimi, bugün Türkiye'de üç milyon okumaz yazmaz kadın var. Mesela bu hepimizin tüylerini diken diken etmesi gereken bir şey. Niye? Çünkü bu ülkede biliyorsunuz doksanlı yıllardan bu yana sekiz yıllık ilköğretim zorunlu. Böyle bir durumda üç milyon okumaz yazmaz kadınımız var. Artı yine Birleşmiş Milletler'in çatısı altında Jomtien vardır, herkes için eşit eğitim. Bunun bir sözleşmesi var. iki bin yılında okumaz yazmazlığı sıfırlayacağız diye Türkiye Cumhuriyeti'nin bu anlaşmanın altında imzası var. iki bin on iki yılında hala üç milyon okumaz yazmaz kadından söz ediyoruz. on iki yıl sonra. Hala başarılamamış bir anlaşma. Bu tür şeyleri seçmen olarak da, örgütlü kadınlar olarak da takip etmemiz gerekiyor. Eğitim kötü, orası kötü. İşsizlik, kadınlarda biliyorsunuz istihdam, kadın istihdamı son derece düşük oranlar. Şimdi TÜİK bunu yüzde otuz olarak açıklıyor ama doğrusu çok inanılır da değil hani. Ama öyle açıklıyorlar. Peki yüzde otuz, bunun dünya ortalaması yüzde altmış sekizlere falan varmış durumda. Yani onun için yüzde otuz tabii son derece düşük bir oran.
O kötü, bu kötü, şu kötü. Peki bunu değiştirmemiz lazım. Yani bir şekilde kadınları, hayatın yarısı olan kadınları e, hayata katmamız lazım. İşte bunun için de öncelikle siyasette olmamız lazım, örgütlü olmamız lazım ve bunu talep etmemiz lazım. Bu açıdan biliyorum siz oda olarak çalışıyorsunuz, e, önemli işler de başarıyorsunuz. E, Kader'e de gelin. <laughs> Bu arada davetimi de yapmış olayım. Kader'e de gelin. Biz her partiye eşit mesafede duran ve sadece kadın konusunda ortaklaşan bir grubuz. Bin kişiyiz tüm Türkiye'de. on dört şubeyle e, çalışmaktayız ama her yerde şubeleşmiyoruz. Kız kardeş örgüt dediğimiz lokal kadın örgütleri var. Urfa'da, Mardin'de, şurada, burada, Konya'da. Ayrıca kadın örgütleri var. Biz iş yaparken onlarla ortaklaşmayı daha uygun buluyoruz. Bu şekilde Türkiye'nin her yerinde çalışabiliyoruz. O yüzden Kader'e de gelin, birlikte çalışalım. Siyaset çok önemli, hayatımıza değen kararları alıyoruz orada ve mecliste erkekler oturdukça, belediye başkanlıklarında kadınlar olmadıkça hayatımız giderek daha da zorlaşacak. Şimdi zor, hani biliyorsunuz geceleri sokaklar kadınlara yasak falan gibi cümlelerimiz de var ama giderek daha da daralıyor hayat alanımız. Bunu genişletmek için kadın yöneticilere ihtiyacımız var. Bu anlamda da sizin desteğinize büyük ihtiyacımız var. Teşekkür ederim.